Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Yeni halka arzımız var. Eksun Gıda halka arz oluyor. Halka arza ilişkin ayrıntılara bakalım. En sonunda bir değerlendirmesini yapalım. Eksun Gıda'nın marka ismi Sinan Gilun arkadaşlar. Sinan Gilun'u marketlerde denk gelmişsinizdir. Yaygın bir şekilde satış ağı olan bir un. Eksun Gıda'nın ikisi Tekirdağ'da, biri Konya'da olmak üzere 3 tane fabrikası var. 3 tane fabrikada üretim yapıyor. Ülkemizin önde gelen un üreticilerinden bir tanesi arkadaşlar. Hem kendi markası için üretim yapıyor hem de fason üretim gerçekleştiriyor. Gelirinin yaklaşık %25'i ihracattan oluşuyor. 30'dan fazla ülkeye ise ihracatı var. Şirket genel profilini özetledik arkadaşlar. Halka arza ilişkin ayrıntılara bakalım. Sermaye arttırım yoluyla halka arz oluyor şirket. Yani paralar şirketin kasasına girecek. 20 milyon küsur adet hisse halka arz olacak. Ek satış planlanmamaktadır. Halka açıklık oranı %28.63 olarak gerçekleşecek. Halka arz fiyatı 48 lira 90 kuruş. Halka arz büyüklüğü ise 980 milyon, yani 1 milyar büyüklüğünde bir halka arz büyüklüğü var arkadaşlar. Orta segmentte bir halka arz diyebiliriz buna. Küçük bir halka arz değil. Fakat orta segmentte bir halka arz dememiz ideal olacaktır arkadaşlar. Talep toplama tarihi 15, 16 ve 17 Mart. Halka arzın dağıtım yöntemine baktığımız zaman bireysel yatırımcılar için, yani küçük yatırımcılar için eşit dağıtım yöntemiyle gerçekleşecek. Tabii ki bireysel yatırımcıya ayrılan bir kısım var. %57'lik kısım yurt içi bireysel yatırımcıya ayrılmış durumda. %35'lik kısım kurumsal yatırımcıya, yurt içi kurumsal yatırımcıya, %5'lik kısım yurt dışı kurumsal yatırımcıya, %3 de şirket çalışanlarına ayrılmış durumda arkadaşlar. Yani burada kurumsal ve bireysel yatırımcıya pay edilmiş durumda. Şirketin taahhütlerine baktığımız zaman arkadaşlar 30 gün boyunca fiyat istikrarı politikası yapacaklarını açıklamışlar. Bu da gayet olumlu ve algı içinde, piyasa algısı içinde gayet olumlu etkileyecektir. Halka arz gelirinin kullanım yerlerine bir bakalım arkadaşlar. %20'lik kısım yenilenebilir enerji santrali için kullanılacaktır. %10'luk kısım un silosu, tesis ve makine yatırımı için kullanılacaktır. %30'luk kısım ise finansal borçların ödenmesinde kullanılacaktır. %40'lık kesim ise işletme sermayesi için kullanılacağı belirtilmiş arkadaşlar. Kaç lot düşer hesabı yapalım arkadaşlar. Daha sonra da halka arzı bir değerlendirelim, bir toparlayalım. 700 bin katılımcı olursa 16 lot düşüyor ve 782 TL. 800 bin katılımcı olursa 14 lot düşüyor ve 687 TL ediyor. 900 binde 13 lot düşüyor ve 636 TL ediyor arkadaşlar. Yani dostlar burada 1000 lira gibi bir rakam yani garantilemek için koyulabilir. Zaten halka arzı olan talepler belli ve de bu un sektörü, gıda sektörü olduğu için talepler de bir hayli gelecektir. Ama garanti almak için de 1000 TL'lik bir talepte bulunulabilir. Dostlar şimdi halka arzı bir değerlendirelim, bir toparlayalım.
İlk olarak tamamen eşit dağıtım bir halka arz değil, kurumsal yatırımcılar da var. Kurumsal yatırımcılar da gelecek buradan mal alacak arkadaşlar. Ve yüklü mal alan da olabilir. Bunu görmek gerekiyor. Burasını tamamıyla olumsuz değerlendirmiyorum. Hani kurumsal yatırımcılar da alır malı, tutarlar elinde. Evet, piyasaya destek verirler ama birilerinin elinde yüklü mal olacağını bilmemiz gerekiyor dostlar. Bu birinci bir durum dostlar. Bunu bileceğiz. Tamamen eşit dağıtımda biliyorsunuz herkesin elinde küçük mal, küçük mal oluyordu. Ve bunu küçük malı sattığı zaman da pek bir etkisi olmuyordu ama büyük yüklü mal satmak farklı bir durum arkadaşlar. Yani bunları göz önünde bulundurmak gerekiyor. Şirketin sektörüne baktığımız zaman arkadaşlar piyasanın sevdiği gıda sektörü. Hatta gıda sektöründen de öte temel ihtiyaç ürünü üretiyor şirket. Bu da piyasamız için nasıl söyleyelim, piyasa bunu olumlu algılıyor arkadaşlar. Piyasa bu tür hisseleri seviyor. Hatta un şirketlerini seviyor. Biliyorsunuz Söke Un var, Ulu Un var. Yani ikisinin de performansı gayet yerinde ve gayet güzel. İkisi de gerçekten para kazandırdı. Tabii diyenler şöyle diyenler olacaktır. Yani ben Söke'de veya Ulu'nda tepeden aldım, zarar ettim. Tabii ki bu durum var arkadaşlar. Sonuçta o hisseler de bir yol aldı ve düzeltmeye girdi. Ama en nihayetinde en dip noktadan en tepeye bakarsan bu hisseler bayağı bir yol aldı dostlar. Ve yukarıda fiyatlamaya da devam ediyorlar. Yani böyle temel ihtiyaç ürünü satan gıda şirketleri yukarıda fiyatlamaya devam ediyor arkadaşlar. Şirketin bir taahhütü vardı. 30 gün boyunca fiyat istikrarı politikasını güdeceklerini açıklamışlar. Bu da gayet olumlu. Patron taşın altına elini koyuyor, parasıyla destek veriyor arkadaşlar. Bunu da tabii ki olumlu haneye yazdık. Olumsuz tarafta bizi yorabilecek şu var dostlar. Piyasa biraz kırılgan. Hani piyasanın -3, -2 gibi endekste baskılar oluşabiliyor. Bu baskılar tabii ki insanlar tedirgin ediyor ve insanlar atıyorum alış girmez, hatta satış pozisyonuna geçme durumu olabilir. Bunlar maalesef oluyor çünkü endeks baskısı ister istemez gün sonuna doğru her hisseye yansıyor arkadaşlar. Umarım piyasada yatay banda girer de çok bir büyük baskı oluşturmaz dostlar. Umarım öyle bir durum oluşmaz. Ama en nihayetinde görünen durum şu, pozitif bir algısı var gıda şirketi ve patron destekliyor. Buradaki kurumsal yatırımcıların, mal alan kurumsal yatırımcıların da akıllı davranmasını bekliyoruz tabii ki arkadaşlar. Yani çok heyecanlı davranıp da ilk günden sıkıntı yaratacağını tabii ki düşünmüyoruz. Ama tedbirli olmakta fayda var dostlar.
Genel olarak bir toparladık arkadaşlar. Şunu da en son ekleyeyim. Yani şirketin, halka arz olan şirketin bilançosuna çok takılmayın arkadaşlar. Yani nakit akışı şöyle, şu kadar parası var, şu kadar borcu var gibi ben bazı paylaşımlar görüyorum. Yani halka arz olduğu zaman bir şirket piyasa tarafından kabullenmesi, piyasadaki psikolojik algı, o tahtadaki kurumsal yatırımcılar ne yapıyor? Biraz buna bağlı ilerliyor arkadaşlar. Ha, bu hisse 6 ay sonra, 1 yıl sonra bilançoya bakarsın, eyvallah. O zaman buna bir yön tayin edersin. Ama ilk girdiği zaman bilanço falan bunlara pek takılmayın. Psikolojik algısını takip edin, piyasadaki algısını takip edin ve hissenin hareketlerini takip edeceğiz arkadaşlar. Şimdi buradan şuraya gidecek, buraya gidecek. Bence bunlar da çok yersiz yorum. Bir er meydana çıksın, bir bakalım, bir görelim arkadaşlar hareketlerini. Yani piyasaya çıkmadan ben 5 tavan 10 tavan demem. Yani böyle diyenler var ve ben bunlara katılmıyorum. Bir er meydana çıkacak, bir alışları, bir satışları göreceğiz. Kurumsallarda kim var göreceğiz. Daha sonra dediğim gibi işler rayına oturur dostlar. Ekleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler diliyorum.